Yani ben katılmıyorum böyle bir boykota. Yani yerli ve milli e, ürünlere boykot yapılması uygun gelmiyor bana.
Peki sizce iki Nisan gününde gerçekten bir boykot uygulandı mı?
Yani çok e, çok dikkat etmedim ama A V M'ye bir uğramıştım.
Konya'da
E, sanki dikkat edilmedi. Yani boykot tutmadı. Ben politikalarını çok beğenmiyorum. Yani bu şekilde bir e, politika üretmek e, çok şey değil. Daha e, daha makul bir şekilde bir yol bulunabilirdi belki.
Ben de yapıyorum zaten, haklı. Ben de yapıyorum.
Siz darbe olmadığını düşünüyorsunuz.
Boykotum ben de Ben de düşünüyorum.
Böyle iddialar var.
Evet.
Hayır, doğru bulmuyorum. Konya ilinde uygulanma olmadı zannetmiyorum. Bir esnaf olarak da ben o gün için e, güzel cirolar yaptım yani. Cirolarımda herhangi bir düşme olmadı. Normal cirolarımın üstüne de çıktı yani. E, C H P'nin de bu boykotunu doğru bulmuyorum. Niye? E, şu anki e, Türkiye'nin ekonomisini zedelemeye çalışıyor. Yani onun için de çok doğru bulmuyorum yani. Millet e, yani teşvik etme şansı yok ki. C H P oradan sesleniyor. O şekilde boykota gidiyorlar. Ama boykot diye bir şey olmadı yani. Aksine e, Türkiye'ye katkı oldu bu, biliyor musun? Yani baktığım vakit ekonomi açısından yani yapmadığı ciroları millet yaptı yani. Bu sosyal medyalarda da millet paylaştı yani. Onun için çok bir zararı olmadı. Ha biz devletimizin yanındayız. Milletimizin de yanındayız. Her zaman için devletimizin yanındayız. Ee, o gün içinde yani dediğim gibi ciromda büyük bir artış oldu. Herhangi bir de öyle bir şey olmadı, eksilme olmadı yani.
Vallahi bilmiyorum ya şu anda. Onlarla pek bir alakam yok şu anda.
Aha, eyvallah. Bence haklı ya. Şimdi Tabii destekliyorum.
Destekliyorsunuz.
Yani bu C H P ya da AK Parti olarak değil de yani bu işe böyle millet olarak bakıyorum. Baktığımda da desteklenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani baktığımızda biraz C H P sürüklemiş oluyor. Doğruyu söylemek gerekirse.
Yani yanlış buluyorum ben.
Yanlış buluyorsunuz.
Evet.
Neden yanlış buluyorsunuz?
Yani öyle bir şey yapılmaması gerekiyor bence. Yani düşüncem bu, evet.
Tamam.
Yani kendi düşüncem C H P öyle yaptı diye düşünüyorum.
Hmm, C H P boykotlarını haklı doğru buluyor muyum? Bu konuda net bir şey söyleyemeyeceğim. Söylemek istemiyorum ama söylemek istemiyorum. Konya ile alakalı bir fikrim yok ya. Ben evimdeydim zaten. Yani bu konuda da çok takip etmiyorum. İhtiyaç doğrultusunda herkes alışverişini yapmıştır diye düşünüyorum.
İyi, iyi bir şey boykot.
İyi bir şey.
Tabii. Halk için iyi bir şey. C H P haklı yani, her yönde haklı C H P.
Haklı.
Yanlış düşünüyorum.
Yanlış olduğunu Neden yanlış?
Yanlış tabii. Çünkü memleket bizim kendi vatanımızın şirketine boykot uygulanmaz. Onlarda bir sürü insan çalışıyor. Bunun için yanlış görüyorum.
Peki
bir kere C H P'nin gittiği yolu yanlış görüyorum. Başında çok güzeldi, beraber olacağız dediler. Ne yapalım dediler ama sonra ne oldu bilmem. Çok değişti. Ben beğenmiyorum. Şahsen.
Boykotlar mı?
Boykot.
Hayır.
Haklı bulmuyorsunuz.
C H P'nin bir kere bütün işleri yanlış.
Yorumsuz. <laughs> Teşekkür ederim.
Abi valla şiili ya, mantıksız. C H P milleti yönetti.
Haksız. Vallahi ben yorum yapmak.
Destekliyorum her zaman için. Millet hem milletle C H P birleşince boykotlar sürmeye devam etti. Sürmeye de devam eder. Ha dersen ki iktidardan memnun musun? Ben memnun değilim. yirmi beş senedir ahımız gitti, bahımız kaldı. Her zaman için desteklerim. Boykota da daha yani şimdi ben şöyle diyeyim. İki senedir ben piyasada yokum. Yeni geldim, daha boykotlara da katılma isteğinde bulunmak isterdim ama yoktum o boykotlar döneminde.
Yok değil. Haklı bulmuyorum. Yok, yaramaz. Ee, yaramadı bence. Ee, herkes yani biliyor neyin ne olduğunu. Onun için boykot işe yaramadı yani. Bence e, tersine döndü. C H P milleti boykotu çekti. Milletin hiç alakası yok yani bu işten. Yani Özgür Özel'in tamamen bu kendi partinin şeyi yani.